Servis kazaları. Belek'te bir otelde çalışan acenta elemanına bir müşteriyi havaalanına götürmek için talimat verir. Şoför müşteriyi alır, havaalanına bırakır, transfer eder. Sonra geriye döneceği anda havaalanı çıkışında bir bay bayan el kaldırırlar. Arabanın Belek'te bir otele ait olduğunu yazısından anlarlar. Bizi de Belek'e kadar götürür müsün derler. Adam da olur der. Beraberce çıkarlar yola. Giderken tam yukarı koca yatağın orada araba kayar, hava yağışlıdır. Karşı direğe çarpar, oradan bir başka arabaya çarpar. Tekeri patlar, ön cam patlar. Ön camın patlamasıyla beraber kadının yüzünün her tarafı parçalanır. Polis haber verirler, ambulans haber verirler, derhal hastaneye gider. Kadın 3 defa yüz ameliyatı oldu. Bu arada adam yargılandı. Patron şoförü işten attı. Brüt bir aylık maaşınızdan fazla iş yerine zarar verirseniz iş kanununa göre iş akdiniz ihbarsız ve tazminatsız fesholur. Patron buna istinaden çalışanı işten attı. Ayrıca kaskolu olan arabanın kaskodan parasını alma rağmen yine ondan da rücu etti. Hasarların ödenmesiyle ilgili. Bu arada kadın dava açtı. Yüzümün şekli değişti diye şoföre dava açtı. Hem maddi hem manevi tazminat davalar oldu. Türk Ceza Kanunu'na göre adam yargılandı. Bu arada işverene de rücu etti. Asaleti silsile yolu ile ve bu arada kadın da davasında diretti. Benim yüz şeklim değişti diye. Adam güya başkasının imkanıyla başkasına iyilik yapmaya çalıştı. Ama yanlış bir şeydi. Müteaddit defalar bu şoför işveren tarafından uyarılmasına rağmen, arabaya başka kimse alma denmesine rağmen arabaya tanımadığı insan aldı. Başına da büyük bir dert açtı. Değerli izleyiciler, bu tür şeyde mutlaka görevli olan kişiler uyarılmalıdır. Bir kaza olduğu zaman kendisinin de perişan olacağı anlatılmalıdır. Eskiden iyilik yap denize at derlerdi. Şimdi maalesef karşı taraf iyiliğin değerini anlayamıyor. İş yerlerinde bu servis araçları disiplin edilmeli, koordine edilmeli, eğitimler tam yapılmalıdır. Bu bizim için çok örnek bir karar olmuştur. 2025 yılının kazasız, sağlıklı, sıhhat, huzur geçmesini diliyorum. Değerli izleyiciler, kalın sağlıcakla.